اللهم إنا نسألك تمام النعمة ودوام العافية وحسن الخاتمة، تقبل منا واشف مرضانا. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Hüsnü şehadette bulunur musunuz? Hüsnü şehadette bulunur musunuz? Hüsnü şehadette bulunur musunuz? Cenab-ı Hak hüsnü şehadette.
İş arkadaşımızı, dostumuzu ebedi istirahatgahına uğurlamak için buradayız. Mustafa Bey, vatanına, milletine, vazifesine sadık, bunu ulvi bir görev olarak gören bir arkadaşımızdı. Kendisi sakin bir kişiliğe sahipti. Mütebessim birisiydi, mütevazi birisiydi. İşiyle ilgili konularda ise son derece onurlu duruşu olan bir kardeşimizdi. Bizler bakanlık ailesi olarak çok kıymetli ailesinin kederini yüreğimizde hissediyoruz. Rabbim kendilerine sabırlar ihsan eylesin.
Amin.
Cennetinde buluştursun inşallah. Değerli kardeşlerim, biz Mustafa Bey'den razıyız. Rabbim de kendisinden razı olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin, ruhunu şad eylesin inşallah.
Allah Ekber, Allah.